Hocam soruda sayı yok dediğinizi duyar gibi. <laughs> Şimdi bakalım var mıymış yok muymuş? Bir odanın dikdörtgen biçimindeki zemininin üstten görünümü şekilde verilmiştir. Hemen baktım, inceledim, devam ediyorum. Odanın zeminine yerleştirilen bir lazer. Baktım şurada bir nokta var. Tamam. Birinci ışınını zemin boyunca gönderiyor ve sonraki her seferde zemine paralel biçimde sabit bir açıyla saat yönünde dönerek sıradaki ışını şekildeki gibi gönderiyor. İlk sayımıza ulaştık. Sabit bir açıyla diyorsa şuradaki bütün açıları nedir? Birbirine eşittir. Bir noktanın tam etrafı kaç dereceydi? üç yüz altmış. üç yüz altmışı böl beşe, beş tane açı var. E, yetmiş iki olabilir mi? Olabilir. yetmiş iki ise tek şu açı. Şuraya kadar okudum. Tekrar geri dönmem. Lazerin gönderdiği altıncı ışının birinci ışınla çakıştığı ve zeminin farklı kenarlarına isabet eden ikinci ve üçüncü ışınların isabet ettikleri kenarlarla yaptıkları dar açıların ölçülerinin birbirine eşit olduğu görülüyor. He, şimdi bak burada şöyle bir şey var. Noktalı açı, çift çizgi de buraya. Noktalı açı burası da çift çizgi olmak zorunda. Şuradaki açıyı da biliyorum yetmiş iki. E burayı da biliyorum dikdörtgen diyor doksan derece. O zaman ben doksan ve yetmiş ikiyi toplasam kaç yaptı? yüz altmış iki. Dörtgenlerin iç açıları toplamı üç yüz altmıştan yüz altmış ikiyi çıkarsam kaç kalır? sekiz, dokuz, bir. yüz doksan sekiz. Onu da iki eşit açı olduğu için ikiye bölsem doksan dokuz, doksan dokuz gelmez mi? Gelir. Devam ediyorum. Şimdi çift çizgiyi biliyorsam noktayı da bulabilirim. yüz seksenden doksan dokuzu çıkarıyorum. bir kaldı. on yediden dokuz çıktı. sekiz kaldı. seksen bir derecede buraya mı kaldı? Evet. Şimdi şurası yetmiş iki dereceydi. Burası doksan derece. Ben şuradaki açıya A desem onu bulamaz mıyım? Bulurum. Nasıl bulurum? doksan artı yetmiş iki artı seksen bir topladım. üç, dokuz, sekiz, on yedi, yirmi dört, iki yüz kırk üç. üç yüz altmıştan iki yüz kırk üçü çıkarırsam yedi, bir, bir. Bu açı yüz on yedi ise soru işaretine ne kaldı? yüz seksenden de yüz on yediyi çıkardım. üç, altı, altmış üç kaldı diyebiliriz. Demek ki cevabımız D şıkkıdır. Anlaştık.